O kadar koşturmaktan nefes nefese kaldım ki. Ama bu videoyu da şimdi size çekmek zorundayım arkadaşlar. Bunları görmeniz lazım. O kadar kötü bir şey oldu ki. Şu hayvan haline bakın Allah aşkına ya. Bunu bir insanoğlu nasıl yapar ya? Hayvanı şu plastik kelepçeyle iki arka bacağını bağlamışlar. Şu siyah iple sıkı sıkı dolamışlar. Hayvan diğer köpeklerin saldırısına uğruyordu gördüğümde ya. Bu haliyle kaçmaya çalışıyor. Bacak gitmiş kemiğe dayanmış. Ben hemen maket bıçağıyla kestim. Hayvanı sıkıştırdım ama ısırma hamlesi yapıyor falan, kucaklayamadım. Hem Eryaman Veteriner aradım hem Keçiören Belediyesi'ni aradım. Hangisinin aracı hızlı gelirse ivedi şekilde kliniğe kaldıracağım. O kadar koşturdum ki şu geniş arazide bu haliyle canım kaçmaya çalışıyor. Her yeri filkete toz içinde kaldı ya. Ulan nasıl yaparsınız kansızlar ya. Şu ayak nasıl? Ya o kadar söylenecek söz var ki yemin ediyorum dilime geliyor geliyor susuyorum ya. Şu an elim titriyor, telefonu tutamıyorum arkadaşlar ama gerçekten çekmek zorundayım.
on yedi Nisan iki bin on dokuz Çarşamba. Sevgili Aselasa Yasin kardeşimize bulup kliniğe ulaşmasını sağladığı evlat bu. Şu anda üstündeki pıtrakları, dikenleri filan temizliyorlar. Bir yandan da korkudan zangır zangır titriyor. Çok korkmuş. Yasin, bunun tedavisi bitsin, Köpekköy'e alalım kardeşim. Bir daha korku yaşamasın. Bir daha korkmasın hiç. Şükür. Çok şükür, çok şükür. Bu arka patileri plastik kelepçeyle bağlanan, adını da Cesur koydum ben bunu.
Gel Cesur. Gel. Hadi gel arkadaşlarının yanına.
Hay maşallah sana, hay maşallah sana.
Hadi gel arkadaşlarının yanına.
Hay maşallah sana, güzeller güzeli. Hay maşallah sana.
Gel Cesur. Hadi gel arkadaşlarının yanına.
Aferin babam benim. Aferin. O korkular da geçecek baba.
Gel hadi. Gel. Gel Cesur.
Korkular da geçecek baba. Korkular da geçecek.
Gel. Gel Cesur.
yirmi beş Mayıs iki bin on dokuz Cumartesi. Gördüğünüz gibi tulumun tüyler artık bütün vücudunu kaplamaya başladı çok şükür. İki gündür beni görmüyorlar. Bir selamlaşma durumumuz var. Özellikle Rüzgar çok heyecanlı.
Hayır, Benekli hayır. Evet. Cesur hala o boyunluktan kurtulamadı. Çünkü yanaşmıyor. Biz de onu korkutmak, ürkütmek istemiyoruz. Sen ne yaptın babam? Polar, nasılsın? Köpekköy'de durumlar böyle. Anne, güzel kızım benim. Tamam. yirmi altı Mayıs iki bin on dokuz Pazar günündeyiz. Bu gördüğünüz Cesur. Hala boyunluğunu çıkarttırmadı bize. Hala bizden ürküyor. İlk defa kulübelerden birinin içine girmiş. Büyük olanlardan birinin içerisine. İçeriye mama döktüm. Yedi çoğunu. Çok şükür beni görünce ağlaya sızlaya kaçmaya çalışmıyor. En azından yavaş yavaş güveniyor. Evet. Kuluyu görüyorsunuz. Kulunun bacaklarının üstü tamamen tüy arkadaşlar şu anda. Uzun olmadığı için yok gibi gözükse de öyle değil. Tamamen tüylerle. Aşkım, sen yapan sen, sen yapan sen. Uzaktan çekeceğim huylandırmamak için. Öyküsünü size hatırlatmak istiyorum çünkü. O herkesten ayrı, böyle ağaç arkalarına falan saklanıyor. Evet. Neden? İnsanoğluyla yolu kesişti. Bu sevgili Asele Sağ Yasin kardeşimin arazide arka bacakları kelepçeyle, plastik kelepçeyle bağlanmış. Neredeyse ayakları kopmak üzere ve enfeksiyondan ölmek üzereyken bulunan Cesur. O travmasını bir türlü yenemiyor. Ee, sürekli böyle. Bakın farkındaysanız ben ona doğru adım attıkça o kuytulara gidiyor. Diğer köpeklerle de insanlarla da arası yok. Ama o da korkusunu yenecek. Evet. yirmi Haziran iki bin on dokuz Perşembe. Cesur'u soruyordunuz arkadaşlar. İşte Cesur yavaş yavaş bunların içerisine.
İşte Cesur. Cesur'u merak edenler için. İşte Cesur. Bizden uzak noktaları seçiyor. E, insandan bu kadar travma görmüş bir hayvandan başka bir şey beklenemez. Bize güvenmesi de zaman alacaktır. Belki uzun bir süreç ama hiç önemli değil. O sağlığına yeniden kavuşsun. Biz bekleriz. Güzel çocuğum. Evet. Evet. Cesur hala ürkekliğini atamadı ama son günlerde biraz daha iyi. Evet. Yani en azından bu mesafeye geliyor artık. Yavaş yavaş herhalde bizim ona bir şey yapmayacağımızı anladı. Boynundaki yarası da iyileşti. Bacakları zaten iyileşti. Evet. Güzel kuzum benim. Evet. on altı Ağustos iki bin on dokuz. Şu anda Köpekköy'deyiz. Maalesef bugünlük tek video bu Köpekköy'den. Cesur'un ayağında bir yara var. Aşağı yukarı üç buçuk dört saattir Cesur'la uğraşıyoruz. Sadece yarayı görebilmek için. Maalesef onunla uğraşırken de ne video geldi aklımıza, ne bir şey geldi aklımıza. Ne şarj kaldı, ne başka bir şey. Bizim de telefonunda şarjımız bitti. Yarın inşallah. yedi Ağustos iki bin on dokuz. Evet. Gene Cesur'la uğraşıyoruz. Sedasyonda ama direniyor. Baktırmıyor yarasına. Ayak bileğinde kurtlar var. Efendim Tutu. Tamam, tamam. Çok da kızamıyorum çünkü travmatik bir çocuk biliyorsunuz. Aselesa Yasin kardeşim arazide ayak bilekleri plastik kelepçelerle bağlı bulmuştu. Ayakları kopmak üzereydi ve enfeksiyondan da ölmek üzereydi bulunduğunda. Travmatik olması normal.
Ama iyi olacak yani, illa onun bugün müdahalesini yapacağız. Evet, Köpekköy'de sakin, huzurlu ortalık, herkes yemeğini.
on dokuz Ocak iki bin yirmi Pazar. Bu da Cesur'u merak edenler için. Cesur gayet iyi görünüyor. Cesur hala o, e, ayaklarının kelepçelenip sokağa atılışını, insan darbesini unutmuyor olmalı ki neredeyse bir yıldır bize, bizde kalıyor ama hala yaklaşmıyor. Ama gayet iyi görünüyor. Maşallah Cesur'uma. Maşallah Cesur'uma. Acaba ömür boyu sürekli bu travmayı yaşar ve insanlardan kaçar mı? Neyse, yaşayıp göreceğiz. Hadi bakalım Cesur'cum, görüşmek üzere.
Cesur'u Köpekköy'e bırakalı belki bir buçuk yıl olmuştur. İlk defa bu kadar yakından çekiyorum. Yakından görebiliyorum. Çok çok eskiler bilir. Hala patisinde izleri var ayağında. Ovacık arasını ayaklarını plastik kelepçeyle bağlayıp ölsün diye atmışlardı. Rabbim bizim karşımıza çıkarttı. Güzel insanlar sayesinde tedavilerini yaptırdık. Göksel abi de görür görmez himayesini aldı. Hala ama insanoğlundan nasıl korkuyor? Ama köpek dünyasında ise kendisi bir bu, bu bağ, bahçedeki mahallenin sürü lideri olduğunu söylüyor Göksel abi. Bizden böyle tırstığına bakmayın ama himayesinde en az otuz köpek varmış. Ömrü uzun olsun diyoruz. Evet, burası Köpekköy. Ceviz ağaçlarının, meyve ağaçlarının gölgesinde Köpekköy bir Cihat Bey sıfır altı projesidir.
on Temmuz iki bin yirmi Cesur ve Karakuzu bir kulübede. Cesur'u böyle diğer köpeklerle bu kadar yakın bir kulübede görmeye alışık değiliz. Ama burada. Cesur. Oo, güzelim benim. Güzel oğlum benim. Barışıyor muyuz artık? Allah senin güzelliğine, o kehribar gözlerine senin. Barışıyoruz değil mi artık babam? Barışıyoruz değil mi kuzum? Aşkım benim, aşkım benim, aşkım benim. Aman da benim cesurum benim. Normal şartlar altında her şekilde ağlayarak buradan bir şekilde kaçmanın yolunu bulurdu. Ama şu anda görüyorsunuz. Tedirginliği var, gayet normal.